Artık duyduğumuz şarkılara bile inanamaz olduk. Çünkü yapay zeka o kadar gerçekçi sonuçlarla karşımıza geliyor ki hiçbir şekilde gerçeğinden ayırt edemiyoruz.
Arka masada oturuyorum, tağla taşları elimde. Paranın kokusu burnumda, bu gece hepsi bende.
Bu duyduğunuz müziği artık beni takip eden herkes bilir ki ne bir insan seslendirdi ne de herhangi bir müzik aletiyle çalındı. Ve bu videoda size bu tarz müzikler ve efsane seslendirmeler yapabileceğiniz bir araçla geldim. İsmi MusicGPT. Yalnızca prompt girerek gerçekten başarılı sonuçlar veriyor. Şimdi enine boyuna aracı bütün hünerleriyle inceleyeceğiz. Ancak öncesinde yapay zeka hakkında en güncel haberlerden haberdar olmak ve özel yapay zeka taktiklerini öğrenmek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada katıl tarafına oradaki abonelere özel yapay zeka taktik ve stratejileri üzerine içerikler atmaya başladım. Orada da hızlıca bir topluluk oluşturacağız. Orada isteyen herkesi beklerim. MusicGPT'ye giriş yaptığımızda bizi bu şekilde bir ana sayfa karşılıyor. Eğer siz de direkt olarak benimle birlikte denemek isterseniz linkini açıklamaya koydum. İlk olarak soldan Explore diyorum ve size şu ana kadarki üretilmiş eserleri göstermek istiyorum. Adamlar bildiğin top yüz listesi bile yapmış. En iyilerinden bir iki tanesini dinleyelim. Bakalım bu araçla ne tarz eserler ortaya konmuş.
It's not that I don't want you here. It's something about the way you stare into my eyes. I know that I don't make
The sun sets slow behind the hill. Your silence loud, it gives me chills. The words we said.
Gerçekten iyi. Bu videoyu çekmeden önce ben de dinlemiştim ve beğendiğim için size de dinletmek istedim açıkçası. Şimdi biz bir şeyler denemeye başlayalım. Create sekmesine geldik. Prompt kutusuna istediğinizi yazıp buna göre şarkı, ses efekti veya seslendirme oluşturabiliyorsunuz. Kutucuğun sağ tarafında Tools menüsü var ve aslında burada her şeyi yapabiliyorsunuz. Ancak e, şu an zaten Create Anything seçeneği üzerinde olduğumuz için girdiğimiz promptlara göre bu bahsedilenlerin neredeyse hepsini yapabiliyoruz. O yüzden burayla kafanızı karıştırmanıza pek gerek yok. Şimdi bir örnek deneyelim. Şöyle bir şey yazalım. Enes Özcan ile yapay zeka takipçilerini öven hareketli bir Türkçe şarkı oluştur diyelim ve enterlayıp sonuca bakalım.
Hareketli ritimler, kalpler birleşir. Türkçe şarkımızla dünya değişir. Yapay zekanın gücüyle iş ilerleriz. Enes Özcan o zirveye erişir.
Yalnız çok iyi yaptı. Bu, bu platformda şarkı oluşturmanın en hızlı yolu ve iki dakika içerisinde oluşturuyor. Lyrics kısmına istersek direkt elimizde şarkı sözleri varsa yapıştırıp burada besteleyebiliyor veya sadece konusunu söyleyip yapay zekaya sözleri oluşturtup istediğimiz gibi düzenledikten sonra buna göre bir şarkı oluşturabiliyoruz. Şimdi ben basit bir şey deneyeceğim ve ülkemiz hakkında güzel şarkı sözleri yazmasını isteyeceğim. Bunun için şunu yazıyorum. Türkiye'nin tarihine özgü ağır havada şarkı sözleri diyorum ve Generate Lyrics'e tıklıyorum. Biraz bekledikten sonra sözlerimiz oluşturmuş oluyor. İstersek bu aşamada bu sözleri düzenleyebilir ve istemediğimiz kısımları da silebiliriz. Şimdi enterlayalım, bakalım nasıl bir şarkı ortaya çıkacak.
Kalelerde yanan ateş, zırhlı gemiler. Bir zamanlar ne kadar zorluysa o kadar değerli. Yıldızlar altında savaşanlar hayallerini, kuşların uçup gitti uzun yolculukları.
Sonuç gerçekten harika. Adeta şarkı da arka plandaki müzik de insan elinden çıkmış gibi. Şimdi burada enstrümantal diye bir seçenek var ki bu seçenek gerçekten özellikle içerik üreticilerin son derece işine yarayacak bir özellik. Bazen içerik üretenler olarak özellikle dikey format videolarımızda e, arka plana koyacak uygun bir müzik ararken hiç abartmıyorum, saatlerimiz akıp gidiyor. Çünkü müzik videonun izlenebilmesi için çok önemli bir etken. Ancak MusicGPT bu konuda da noktayı koymuş. Bu tarz sözsüz arka plan müzikleri için tek yapmamız gereken enstrümantale tıklayıp istediğimiz müzik neyle ilgili veya ne tarzdaysa onu yazıp enterlamak. Mesela benim hareketli bir içeriğim var diyelim ve bunun için bir arka plan müziği oluşturmak istiyorum. Şu an enstrümantal seçili, diyorum ki düşük basları olan bir motivasyon müziği. Bunu dedikten sonra enterladım ve sonucu beraber dinleyelim. Gördüğünüz gibi, yani daha doğrusu duyduğunuz üzere sonuç gayet başarılı. Bu arada bu araçta sadece müzik oluşturmaya hapsolmuş gibi düşünmeyin kendinizi. Ses efektleri de oluşturabiliyorsunuz. Ben örnek olarak metalik titreşim ses efekti şeklinde değişik bir prompt yazdım. Hatta bu videodan sonra da mutlaka bu efekti içeriklerimde kullanırım. Generate diyelim ve çıkan sonuca bakalım. Evet, ses efekti oluşturmayı da denedik. Daha birçok özelliği var zaten. Bunu da siteye girip prompt kutusunda tool kısmından anlayabilirsiniz. Ancak ben burada telif hakkı konusuna biraz değinmek istiyorum. Çünkü özellikle Instagram'dan bununla alakalı çok fazla soru geliyor. Bu benim de çok araştırdığım bir konuydu ve araştırmalarıma göre burada ürettiğiniz müzikleri paylaştığınızda herhangi bir telif hakkı sorunu yaşamamanız gerekiyor.
Mantığını da size basitçe şöyle anlatayım. Bu gibi araç ve modellerin kendi veri havuzları vardır veya başka modellerin kullandığı veri havuzlarını kullanırlar. Bu veri havuzlarına ise ki bunları birçok ses dosyasının ve ses ahengi parçalarının, YouTube'da gördüğünüz birçok klibin, metin verilerinin ve bunun gibi ham veya filtrelenmiş verilerin toplandığı dijital ambarlar olarak düşünebilirsiniz. Bu havuzlara her model veya araç kendi karar modellerini bağlar. Bu modeller tamamen aracın sahiplerine göre özelleştirilebilmekle beraber bambaşka filtreleri bulunabilmekte ve nihai olarak siz bu mekanizmadan bir prompt girerek bir çıktı istediğinizde o sizin isteğinizi gerçekleştirmek için gerekirse Kenan Doğulu klibinden bir saliselik bir ses parçası da alabiliyor. Vietnam'da yaşayan normal bir vatandaşın dijital ortamda yayınlanmış iki saniyelik ses parçasını da kullanabiliyor ve bununla da bitmiyor. Tabii ki bu parçaların daha işlevsel, yani kullanışlı olabilmesi için ilgili sesleri birbirine harmanlıyor. Yani sonuç olarak promptunuzu girip enter'a bastıktan iki dakika sonra size gelen nihai şarkıda aslında orijinallik namına hiçbir şey kalmamış oluyor. Bu sebeple açıkçası en azından benim için gayet rahat diyebilirim. Ve böylelikle MusicGPT'nin işimize yarayacak tüm özelliklerini ele almış olduk. Şimdi gelelim fiyatlandırma kısmına. Burada diğer birçok yapay zeka platformundan farklı olarak aldığınız krediler üzerinden bir fiyatlandırma var. İhtiyacınız kadar kredi alıp harcıyorsunuz ve istediğiniz kadar kredi ilavesi yapabiliyorsunuz ki bu da güzel ve sade bir yaklaşım olmuş açıkçası. Eğer sanatçı veya içerik üreticisiyseniz ve ciddi seviyede bu aracı kullanmak istiyorsanız aylık beş bin kredi gayet yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Krediler dışında tabii ki aylık ve yıllık olarak da planlar mevcut. Bunlardan istediğinizi seçerek müziklerinizi ve seslendirmelerinizi üretebiliyorsunuz. Ve böylece bir aracı daha bu videoda, bu kanalda birlikte incelemiş olduk. Linkini de açıklamaya koydum. Umarım videodan memnun kalmışsınızdır. Yapay zeka ile ilgili en güncel gelişmeleri ve stratejileri kaçırmamak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Her videoda söylediğim gibi hayat yaşamaya değer. Zamanın kıymetini bilin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.